Binlerce yıl önce, Nil Nehri'nin kıyılarında, insanlık tarihinin en etkileyici medeniyetlerinden biri doğdu, Antik Mısır. Piramitler, firavunlar, hiyeroglifler. Bu topraklar, hala çözülememiş sırlar ve büyüleyici hikayelerle dolu. Bugün, sizi Mısır'ın altın çağının derinliklerine götüreceğiz. Mısır'ın kalbi, binlerce yıldır aynı yerde atıyor, Nil Nehri. Bu devasa su yolu, kurak çölün ortasında hayatı mümkün kıldı. Her yıl taşan sular, verimli topraklar bırakarak tarımı canlandırdı ve medeniyetin gelişmesini sağladı. Mısırlılar, Nil olmasaydı Mısır'da olmazdı derdi. Dünyanın yedi harikasından biri hala ayakta, Keops Piramidi. Yaklaşık iki virgül üç milyon taş bloktan oluşan bu dev yapı, dört bin beş yüz yıl önce inşa edildi. Ancak hala nasıl yapıldığı kesin olarak bilinmiyor. Bazı teoriler, rampalar ve ahşap kızaklar kullanıldığını söylerken, kimileri kaybolmuş bir teknolojiden söz ediyor. Sır ne olursa olsun, piramitler insanlığın mühendislik gücünün simgesi olarak kalmaya devam ediyor. Firavunlar, hem siyasi hem de dini liderlerdi. Onlar, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görülüyordu. Ölümlerinden sonra, öteki dünyada hüküm sürmeye devam edeceklerine inanılırdı. Bu yüzden mezarları, altınla, değerli taşlarla ve günlük yaşamda kullandıkları eşyalarla doldurulurdu. En ünlüsü ise, bin dokuz yüz yirmi ikide keşfedilen Tutankamon'un mezarıdır. Mısırlıların inancı, onlarca tanrı ve tanrıçadan oluşuyordu. Güneşin efendisi, Osiris, ölüm ve yeniden doğuşun tanrısı, Isis, büyü ve anneliğin koruyucusuydu. Her tanrının kendine ait bir hikayesi, sembolü ve tapınağı vardı. Bu inanç sistemi, halkın günlük yaşamından devlet yönetimine kadar her şeyi şekillendiriyordu. Antik Mısır, yalnızca tarih kitaplarında kalmış bir medeniyet değil, aynı zamanda insan hayal gücünün ve yaratıcılığının en büyük örneklerinden biri. Nil'in kıyılarında doğan bu uygarlık, hala modern dünyaya ilham vermeye devam ediyor. Belki de Mısır'ın asıl sırrı, geçmişin gizemlerini geleceğe taşımayı başarmasında saklıdır. Eğer buraya kadar izlediysen, teşekkür ederim. Yeni geldiysen ben Defne, kanalıma hoş geldin. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki keşifte görüşürüz.